Buna göre aşağıdaki sorulara cevaplayınız. Yanda kendi etrafında dönebilen bir renk çarkı verilmiştir. Bu çark 20 kez döndürülerek ok atışları yapılmıştır. Her atışın isabet ettiği yer siyah noktalarla gösterilmiştir. Okların isabet ettiği renklerin sıklığını nokta grafiğiyle gösteriniz. Haydi gösterelim. Şöyle bir grafik oluşturdum. Ve diyorum ki işte başlayalım. Turuncudan başlayabiliriz. Mesela turuncu. Turuncu. Bakalım turuncu, turuncu, turuncu. 1, 2, 3, 4. 4 tane vurmuş. 1, 2, 3, 4. Sonra mavi, kırmızı, beyaz diye gidelim. Mavi. Maviye baktığımda 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5 şeklinde yazdık. Sonra kırmızı, beyaz, kırmızı, beyaz, sarı, yeşil şeklinde yazdık. Sonra kırmızıya baktığımızda 3 tane. 1, 2, 3. Beyaza baktığımda arkadaşlar beyazın sesi görünmüyor. Bir tane var. Sarıya baktığımızda 4 tane. 1, 2, 3, 4. Yeşile baktığımızda ise 3 tane var. 1, 2, 3 tane. Yani bu şekilde bir şey oluşturabiliriz. Grafik oluşturulabilir. Her bir rengin isabet etme olasılığı olayına ait gözlenen sıklık değerlerini tabloya yazınız demiş. Şimdi baktığımda maviden kaç tane var arkadaşlar? 5 tane değil mi? Şurada baktım. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane. Kırmızı 3, beyaz 1, sarı 4, yeşil 3 ve turuncu 4 şeklinde yazabiliriz. Sarı rengi isabet etme olayının deneysel olasılığını kesir ve yüzde olarak yazınız. Şimdi toplamda 20 tane atışımız var mı? Evet, ben bunları toplarsam 5, 3 daha 8, 9, 13, 16, 20. Toplamda 20 olasılığım var. Şimdi 20 olasılığım var. Benden neyi istiyor? Sarı olma olasılığını istiyor değil mi? Sarı renge. Bakıyorum 4. 4 bölü 20. Bunu sadeleştirebilirsem 1 bölü 5 şeklinde ifade edebilirim. Bunu da yüzdeliğe çevirirsem arkadaşlar, bunu 20 ile genişletirsem eğer burası 20 bölü 100 olur. O da zaten %20 olarak ifade edilebilir. Buna göre bu deneyin sonuçlarını aşağıdaki tabloya uygun şekilde doldurunuz. Bir madeni paranın havaya atılması deneyi 30 defa tekrarlanmıştır. Bu deney sonucunda madeni paranın üst yüzüne 18 defa tura gelmiştir. Madeni paranın üst yüzüne gelen yazı ve tura sayıları. Şimdi yazı gelme üst yüzüne 18 defa tura gelmiş. Demek ki 18 tura geliyorsa toplamda 30 defa deniyorsam ben bunu 12'de yazı gelecektir. Çünkü tura 18 ise yazı da 12 olacaktır.
Şimdi göreli sıklık, yani kesin olarak baktığımızda 30 defa dediği için yazı olma olasılığı, yani 12'ye 30 dedik. Buradan sadeleştirme yapabiliriz. Sadeleştirdiğimizde 2'ye 5 olabilir. Burası da arkadaşlar 18'e 30. Yine sadeleştirdik. 6'ya 5 dedik. 6 bölü 5 yapabiliriz. Yüzdeliğe baktığımızda ise bunu 20 ile genişlettiğimde arkadaşlar burası 40 bölü 100 olacaktır. Yani %40 oluyor. Buraya baktığımızda aynı şekilde burayı da 20 ile genişletirsek 100, bu arada burası niye 6 3 olacak? 20 ile 60 oluyor. Yani şöyle şurayı 20 ile genişlettiğimizde ise 60 bölü 100 yapıyor. O da %60 yapar. Zaten biri %40 ise %100'ü tamamlayabilmek için de bir yerde %60 olacaktır. Aşağıdaki boşlukları uygun bir şekilde doldurunuz. Olası sonuçları sınırlı ve tanımlı olan, her seferinde tek bir sonuç veren ve aynı koşullarda tekrarlanabilen işleme biz ne diyeceğiz? Deney diyeceğiz arkadaşlar. Bir deneyin olası sonuçlarının her birine çıktı diyeceğiz. Her birinin çıktısı olacaktır. Bir deneyin her tekrarı sonucunda ortaya çıkabilecek bir ya da birden fazla olası duruma da olay diyeceğiz. Olaylarımız diyeceğiz. Olay denir. Madeni para atma deneyinde olası çıktılar yazı ve turadır değil mi? İki tane durum vardır. Yazı, tura şeklindedir. 1'den 6'ya kadar numaralandırılmış sayı küpünü havaya atma deneyinde 3 gelmesi, evet 3 gelmesi bir nedir? Olaydır. Hayır, çıktıdır, özür dilerim. Çünkü 3 geliyor. Buradan bir deneyin olası sonuçları var. 3 gelmesi bir çıktıdır. Tek sayı gelmesi ise bir olay örneğidir diyebiliriz. Yazı ya da tura gelmesi gibi birden fazla sonucu içeren durumlara, bakın yazı ya da tura gelmesi gibi birden fazla içerik var. O zaman biz bunlara olaylar diyeceğiz, tamam mı? 1'den 6'ya kadar numaralandırılmış sayı küpünü havaya atma deneyinde 2 gelmesi olayı çıktı. Asal sayı olması, asal gelmesi ise olaydır diyeceğiz. Aşağıdaki ifadelerden doğru olanların başına D, yanlış olanların başına Y yazacağız. 1'den 6'ya kadar sayıların olduğu bir sayı küpünü havaya atma deneyinde çıktı sayısı 6'dır. Şimdi 1'den 6'ya kadarsa 1 olur, 2 olur, 3 olur, 4 olur, 5 olur, 6 olur. Evet, 6 tane çıktı vardır. Doğru. Yani buna doğru diyeceğiz. Bir madeni parayı havaya atma deneyinde paranın üst yüzüne yazı gelmesi bir olaydır. Üst yüzüne yazı gelme olasılığı olaydır. Tura gelmesi olayı da bir olaydır. Doğru. Bir deney belli sayıda yapıldığında bir olayın gerçekleşme sayısının toplam deney sayısına oranına göre sıklık denir. Doğru. Bu da doğru bilgidir arkadaşlar. Deneysel olasılık göreli sıklığa eşittir. Bu doğru mudur? Evet. Deneysel olasılık göreli sıklığa eşit midir? Kesinlikle eşittir diyeceğiz.
Bir madeni paranın 15 kez havaya atılma deneyinde madeni paranın üstüne yüzüne 9 defa tura gelmiştir. Bu durumda yazı gelme olasılığının deneysel olasılığı kaçtır? Arkadaşlar tura 9 defa geliyorsa zaten 15 kez atıyorsak 6 kere de yazı gelir. Yani bu ifade yanlıştır. 9 bölü 15 demiş ya. Deneysel olasılık olay gerçekleşmeden önce hesaplanır. Şimdi arkadaşlar olay gerçekleşmeden önce hesaplanır dersek böyle bir olasılık hesaplayamayız ki. O yüzden buna yanlış diyeceğiz. 10 kez yapılan bir madeni para atma deneyinde 4 defa yazı gelirse yazının göreli sıklığı 4 bölü 10'dur. Evet, bu doğru olacaktır. 6 bölü 10 göreli sıklığına sahip bir olayın deneysel olayı %60'tır. Evet doğru. Çünkü ben bunu 10'la genişletirsem 60 bölü 100 olur. Bu da bana doğruyu verecektir. Deney sayısı arttıkça göreli sıklık da değişebilir. Bu da doğru bir ifade olacaktır. Buna göre bu televizyondan rastgele seçilen birinin arızalı olma olayının deneysel olasılığını kesir olarak belirleyiniz. Bir fabrikada 720 adet televizyon üretilmiştir. Yapılan kontrollerde bu televizyonların 60 tanesinin arızalı olduğu belirlenmiştir. O zaman ne diyoruz? 60 bölü 720 diyeceğiz. Değil mi buradan? Buradan şöyle sadeleştirdiğimizde 6 bölü 72 olacaktır. 6'ya bölelim 1, 6'ya bölelim 12, 1 bölü 12 şeklinde ifade edebiliriz. Bir madeni para 50 kez havaya atılmıştır. Bu atışlardan paranın üst yüzüne 27 kez tura, o 23 kez yazı gelmiştir. Tamam doğru, 20, 40, 50 yapıyor. Buna göre madeni paranın yazı gelme olayının deneysel olasılığının yüzde olarak bulunuz. Neyi istemiş? Yazı gelme. Yazı kaç kere gelmiş arkadaşlar? Üst üste 27 kez tura 23. O zaman diyorum ki 23 bölü 50 olacak. Bunu 2 ile genişletiyorum. Burası 46 bölü 100 olur. Yani %46 demek. O zaman %46 olarak ifade edebiliyorum. Buna göre madeni paranın yazı gelme olayının deneysel olasılığının kesir olarak bulunuz. Bir madeni para 30 kez havaya atılmıştır. Bu deney sonucunda para 11 kez tura 19 kez yazı gelmiştir. Şimdi yazı gelme olasılığı demiş. Yazı 19 kez gelmişse o zaman diyorum ki 19 bölü 30 şeklinde ifade edebilirim. Bu deney 35 kez tekrar edildiğine göre yazı gelme sıklığı kaçtır? Bir madeni para atma deneyinde üst yüze yazı gelme olayının göreli sıklığı 5 bölü 7'ymiş. Tamam, 5 bölü 7 ise bizim 35 kere tekrar ettiğimiz durumda ne yapıyoruz? Tüm durumu aşağı yazıyorduk. 35 kez diyecek. O zaman ben aşağı 35 yapabilmek istiyorsam 5 ile çarpmam lazım. Yani genişletmem gerekiyor. O zaman 25 bölü 35 demek ki 25 yazı gelir diyeceğiz. Gelme durumu vardır.
Buna göre bir sonraki deneme sınavında hangisinin daha başarılı olması beklersiniz? Gerekçenizi açıklayınız. Levent ve Pars 30 soruluk bir deneme sınavına katılmış. Levent sınavdaki 24 soruyu doğru yanıtlarken Pars 13 soru yanlış yapmıştır. Tamam. Şimdi diyor ki bir sonraki deneme sınavında hangisinin daha başarılı olması beklersiniz? Gerekçesini açıklayınız. Açıklamamız şu şekilde olabilir. Levent 30 sorudan 24'ünü doğru yapmıştır. Pars ise 17 doğru yapmıştır. Bu nedenle bir sonraki denemede Levent'in daha başarılı olması beklenir. Çünkü Levent bu sınavda başarılı olmuştur diyebiliriz. Buna göre bu torbadan rastgele çekilen kartın turuncu kart olma olayının deneysel olasılığı yüzde kaçtır? Bir torbada renkleri dışında özdeş turuncu, mavi ve kırmızı kartlar vardır. Bu torbadan geri konulmak şartıyla 20 kart çekilme deneyinin sıklık tablosu aşağıda verilmiştir. Şimdi bakıyorum 10 tane kırmızı, 6 tane mavi, çekilme sıklığı renkler kısmına baktım. Sonra rastgele çekilen kartın turuncu kart olma olayının deneysel olasılığı yüzde kaçtır? Şimdi 20 tane kartım olduğu için 16 buraya demek ki 4 tane kart kalacaktır değil mi? Evet, turuncu olarak baktığımızda 4 tane kart kaldı. Bana turuncu kart olmanın deneysel olası yüzdeliğine bakıyorum. Yani 4 bölü 20 olacaktır. Ben bunu 2'ye böleyim. Hatta 4'e bile bölebilirim. 2'ye böleyim. 2'ye 10 olacaktır. Bunu 10 ile genişletirsem direkt zaten buradan da yapabiliriz aslında. Niye sadeleştirdik ki? Direkt ben bunu 5 ile genişletirsem burası 20 bölü 100 olur. O da %20 olarak ifade edilebilir. Buna göre bu torbadan çekilen kalemin turuncu olma olayının deneysel olasılığını kesir olarak bulunuz. Bir torbada renkleri dışında özdeş olan 5 yeşil, 4 mor ve 4 mor ve 3 turuncu kalem bulunmaktadır. Şimdi yeşili 5 olarak aldım, moru 4 olarak aldım ve turuncunun da T'sini 3 olarak yazdım. Diyor ki torbadan rastgele çekilen bir kalemin rengine bakıldıktan sonra kalem tekrar torbaya atılarak yapılan 30 denemede kalemlerin 14 kez yeşil, 10 kez mor olduğu gözlemlenmiştir. Yani aslında 24 kez, 24 kez bu şekilde denedik ama 30 denemede diyor. Demek ki 6 kez de ne gelmesi gerekiyormuş? Yeşil, mor, turuncu. Diyor ki buna göre bu torbadan çekilen kalemin turuncu olma olayının deneysel olasılığını kesir olarak belirleyiniz. 6 bölü 30 olarak yazabiliriz. O da zaten sadeleştirirse 1 bölü 5 olur diyeceğiz. Her kitaptan eşit sayıda kontrol edildiğine göre kontrol edilen toplam hatalı kitap sayısı en az kaç olabilir? Bir yayın evinde basılan X, Y, Z ve T kitapları rastgele seçilerek kontrol edilmiş ve seçilen kitapların hatalı basım olma olasılıkları belirlenmiştir. Bu bilgiler aşağıdaki tabloda verilmiştir. Şimdi toplamda 12 tane olasılığımız olsun. Bak mesela X'ten 6 tane, Y'den falan filan fistan. Şöyle Eşit sayıda her kitaptan eşit sayıda kontrol edildiğine göre diyor. O zaman ben her birini 12 ile eşitleyeyim. O zaman ben bunu arkadaşlar 6 ile genişlettim. Bunu 4 ile genişlettim. Burayı 2 ile genişletiyorum. Neden? X olan 2 bölü 12 olacak. Y olan 4 bölü 12 olacak. Z olan 6 bölü 12 olacak. T olan 1 bölü 12. Bakın hepsinde eşit bir kontrol ettik. Hepsinde 12, 12, 12, 12 kontrol ettik. Okey. O zaman X'ten 2 tane diyebiliriz. X2, Y 4, Z 6, T de 1. Bunları toplarsam arkadaşlar 6, 10, 13 yapacaktır. En az kaç olabilir? 13 olabilir diyeceğiz. Ve bunun yüzdeliğine gerek yok. 13 sayısı yeterli olacaktır. Buna göre bu öğrencinin herhangi bir denemede net sayısının 75 olma olayının deneysel olasılığını yüzde olarak bulunuz. Bir öğrencinin 15 farklı deneme sınavında elde ettiği net sayıları aşağıdaki tabloda verilmiştir. Tamam, 15 tane denememiz var, net sayılarımız var. Demiş ki bu öğrencinin herhangi bir denemede net sayısının 70 olma olayının deneysel olayı yüzde <laughs> 75 olma olasılığı bakalım. 75, 75, 75, bu kadar. 3 tane olasılığımız var. Toplamda 15 olduğu için 3 bölü 15 dedim. 3 bölü 15 1 bölü 5 dedim. Bunun yüzde olarak ifade edilmesini istediği için 20 ile genişlettim. Yani aslında böyle 20 bölü 100 yani %20 deyip bu şekilde %20'yi ifade edebiliyorum. Tabloya göre aşağıdaki soruları cevaplayınız. Aşağıdaki tablo bir fırında belirli bir süre boyunca satılan ekmek türlerinin satış sayılarının göstermektedir. Bu tam buğday, çavdarlı, beyaz ve kepekli. Bu fırından rastgele seçilen bir ekmeğin tam buğday ekmeği olma olayının deneysel olasılığı kaçtır? Tam buğday 25. Tüm olasılığa baktığımda 25, 30, 40, 80, 100. 25 bölü 100 dedik. 25'e böldüm 1, 25'e böldüm 4, 1 bölü 4 şeklinde yazabiliriz. Bu fırında satılan bir ekmeğin deneysel olasılığı en düşük olan ekmek türü hangisidir? Çavdarlı diyebiliriz arkadaşlar. En düşük sayıda olduğu için çavdarlı dedik. Buna göre tabloda eksik olan kısımları doldurunuz. 1'den 6'ya kadar numaralandırılmış bir sayı küpü 50 kez havaya atılarak bir deney yapılmıştır. Sayı küpünün üst yüzüne gelen sayıların gözlenen sıklıkları ve bu sayıların deneysel olasılıkları aşağıdaki tabloda kısmen verilmiştir. Mesela 1 bölü 10 diyor. Mesela 1 bölü 10. 8, o zaman burasını bir yazalım. 8 bölü 50 yazabiliriz aslında buraya arkadaşlar. Değil mi? 8 bölü 50. Bunu da şöyle yaptığımızda gelen sayıların sıklığı 8. Bunu da sadeleştirirsek aslında 2'ye böldüğümüzde 4 bölü 25 şeklinde ifade edebiliriz. Şimdi tamamı 50 olacağı için ben bunu 5 ile genişleteceğim. Aslında bu arkadaşlar 5 bölü 50 olması gerekiyor. Demek ki 2, 5 gelen sayıların sıklığı 5 olacaktır.
12 ise o zaman arkadaşlar burası 12 bölü 50 değil mi? Evet. Bunu sadeleştirirsem 6 bölü 25 yapar diyeceğiz. Sonrasında 4. 25, bunu 2 ile genişletirsem burası 6 bölü 50 olacaktır. O zaman 6 olur. Çünkü 50 kez dediği için aşağıya her zaman ne yapıyoruz? Eşitlemeye çalışıyoruz 50'ye. 9 demişiz arkadaşlar. Şimdi 9 bölü 50 olacaktır. 9 bölü 50 kalır. Sadeleştirmesi zaten buranın olmuyor. Burayı 10 ile genişletirsem arkadaşlar burası da 10 olacaktır diye yazabiliriz.